Altay, Katey'in yaptığı bütün kötülüklerin intikamını almak üzeredir. Kate ise kendi canını kurtarmak için zaman kazanmaya çalışır. Bu sırada Kate'ye gelen destek Altay'ın etrafını sarar. Korkut ve Hamdi generale ulaşıp Kate ile ilgili önemli bilgiler edindikleri sırada tuzağa düşürürler. Generalin ikili için çok farklı planları vardır. Fakat Korkut ona karşı asla pes etmeyecektir. Altay, Kate'in yaptıklarının cezasını çekmesi için mücadeleye devam eder. Kate her ne kadar onu aldatmaya çalışsa da teşkilat düşmanın oyununu bozacaktır.